Efendim ben dün sosyal medyadan buradaki halk ekmeğinin kaldırılacağı görünne bir video izledim. Ve oradaki bir şahsın işte sonradan öğrendiğim kadarıyla Üsküdar Belediyesi davıta amiri olduğunu öğrendim. Ne pahasına olursa olsun bu bifeyi buradan kaldıracağını duyduğum an gerçekten beynimden vurulmuşa döndüm. Çünkü bir belediye hizmet, hizmet için mi vardır, engel için mi vardır? Tabi yani tabii ki hizmet için vardır. Yazık günah yani. Ama siz büfeyi de destekliyorsunuz. Abi canım. abi canım. Tamam. Ya tamam başka bu, söylemek istediğiniz şey var mı? Siz de konuşalım. Buyurun. Bu bir hizmettir ya. Siz ihtiyaç mı? İhtiyaç. Tamam. Burada adam iki buçuk üç milyar maaş teker. alıyor. Basit bir ekmek alamıyor ya. Tamam. Fırına gidip bir ev ekmek alamıyor. Geliyor buradan alıyor. Başka nereden alacak? Parası olmayacak neden acem ben destekliyorum diyorsun destekliyorum abi başka Teşekkür konuşmak değil. isteyen var mı neyi desteklediniz de söyleyin abi abi merhaba merhaba bu çok iyi oldu ben, ben de izleyecek, izleyecek bir yani şimdi Aa. şey belgeleri bakıyor.